Oradasın, oradasın biliyorum. Bulutların üzerinden bakıyorsun. Kurtardığın ülkenin sınırlarını gözlüyor, gülümsüyorsun. Seninle birlikte ileri, hep ileri giden, sırtında mermi taşıyan anaları, koca Yusufları anımsıyorsun. Oradasın biliyorum. Bazen Çanakkale'de verilen mücadeleyi, bazen de Samsun'a çıkarken gemide hissettiğin korku, heyecan dolu duyguları yaşıyorsun. Oradasın biliyorum. Arı gibi çalışan mebuslarını anımsıyorsun. Ara sıra meclise gelen, sadece imza atıp parmak kaldıran milletvekillerine bakıyor, acı acı gülümsüyorsun. Oradasın biliyorum. Bazen kurduğun partiye gidiyorsun. Üretken kurmaylarını, çıkarcı olmayan partililerini anımsıyorsun. Ülkeyi yönetmiş, iktidar olmuş partin, muhalefet olmayı bile beceremezken görüp, acı ile de olsa gülümseyemiyorsun. Oradasın biliyorum. Emperyalistlere karşı bağımsızlık üzerine oturttuğun cumhuriyeti, göbekten bağlanmış, emperyalist sömürgesine girmiş, sadece adı cumhuriyet kalmış ülkene bakıyor, parsel parsel satıldığını görüyorsun. Oradasın biliyorum, köylü milletin efendisi demiştin. Köylüye bakıyorsun tüketiyor, tükettikçe de tükeniyor. Demiryollarına bakıyorsun bıraktığın gibi. Eğitime bakıyorsun bıraktığından bile geri gitmiş. Beni Türk doktorlarına emanet edin demiştin. Sağlığa bakıyorsun, tüccar olmuş doktorları görüyorsun. Buradasın biliyorum, beni duyuyor, görüyorsun. Ama sevgili atam, saklamaya çalıştığın gözyaşlarını ben de görüyor, yakıştıramıyorum ama sen ağlıyorsun.
Sular don tutmuş, salkım saçak, güneşten sarkıyorlar. Ay tebessümünü yitirmiş, geceleri ısıtma telaşında. Toprak kabullenmiyor üstüne zamansız düşenleri. Nurhak Dağı yeşilliğini yitirmiş. Kızıldere suyunu vermiyor denizlere. Denizler için katledilen yiğitlerin mateminde hala. Gülleri önce dikenleri terk etti. Bülbüller de uğramaz oldu artık. Kan kırmızı gül rengini bıraktı toprağa ve kana buladı dünya, barış çocukları öldü diye.